YouTube Astrodeha'ya hepiniz hoş geldiniz. dört Aralık'ta çok önemli bir güneş tutulmasıyla karşı karşıyayız. Bu tutulma her birimizi dünya genelinde bireysel anlamda daha hassas, daha gergin, daha alıngan bir ruh haline büründürebilir. Şimdi kemerleri sıkıca bağlamalı, öfkenin esaretine teslim olmadan aklımıza gelen her şeyi söylemekten kaçınmalıyız. Tutulma enerjisiyle dünya genelinde ülkemizde pek çok sansasyonel olaya tanıklık edebilir, aynı zamanda pek çok ilki deneyimleyebileceğimiz pozitif enerjilerle karşı karşıya kalabiliriz. Özgürlüğün ne kadar önemli olduğunu, yanlışların gün yüzüne çıkıp doğruların önemini kavrayacağımız, ego ile beslenen, söze ben diye başlayan, sadece almaya odaklı insanların imtihanına tanıklık edeceğimiz enerjilerle karşı karşıyayız. Hatalarımız varsa telafi edebilir, egodan dolayı yanlışlar yaptıysak bunları iyileştirebiliriz. Tutulma enerjisinde yapmanız gerekenlerse tüm detaylarıyla astrodeha nokta com'da sizlerle. Tutulma enerjisinin altı ve on iki ay etkili olacağını bilmeli. Özellikle bugünlerde söylediklerimize, seçimlerimize, kiminle nerede ne konuştuğumuza her zamankinden daha fazla dikkat etmeyi seçmeliyiz. Tutulma enerjisiyle karanlıkları alt etmemiz, kendi ışığımızı gölgeleyenlerin esaretinden kurtulup özgürleşmemiz mümkün. Yeter ki bakış açımızı yenileyebilelim, ego ile hareket etmeyelim. Vermek kadar almayı bilelim. Bu enerjileri dengelediğimizde Üstad Melikşah'ın söylediği gibi gökyüzüne kendini rehber edemeyen yeryüzünde yer tutamazmış ilkesiyle gökyüzü enerjilerinden aldığımız feyzi yeryüzünde yaşamlarımıza uygulayabiliriz. Gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun. Güneş, yükselen ya da ay burcu koç olanlar, tutulma enerjisiyle dolu yeni bir ay bizleri karşılarken hafta boyunca kaygılarla, korkularla başkalarının adına karar verir tarzda yaklaşımlar içerisinde bulunmamaya dikkat etmeli, olanı biteni gözlemlemeli, ani ve fevri yaklaşımlar içerisinde bulunmamaya hafta boyunca dikkat etmelisiniz. Sağlığınızla ilgili konularda ise ciddi bir sağlık problemine işaret eden gökyüzü enerjileri söz konusu değil. Kronik rahatsızlıklarınız varsa hafta boyunca tedavilerinizi ihmal etmemeniz faydanıza olacaktır. Bunun yanı sıra saç kesimi, cilt bakımı gibi yapmayı düşündüğünüz aktiviteleri bu hafta gerçekleştirip olumlu sonuçlar almanız mümkün.
Eğitim hayatı devam eden koçlar, zorlayıcı bir hafta sizleri karşılıyor. Öğrendiklerinizi ortaya koyarken kendi kendinize uygulayacağınız baskı başarısız sonuçlarla karşı karşıya kalmanıza sebebiyet verebilir. Özel yaşamınızda ise uyumu, dengeyi korumak için dış etkilerin ve üçüncü şahısların söylediklerini duymazdan gelmeli, hatta bu insanların söylemlerini durdurarak ilişkinizle ilgili konularda korumacı tavrınızı ortaya koymayı seçmelisiniz. Güneş, yükselen ya da ay burcu boğa olanlar. Aralık ayı gökyüzü enerjileri çok güçlü etkileri, dönüşümleri, yenilenmeleri beraberinde getirecek sizlere. dört Aralık'ta gerçekleşecek olan güneş tutulmasının detaylı etkileri astrodeha nokta com'da. Bu hafta kararlı olmalı, hiçbir şeyin sebepsiz veya sebepli bir şekilde korkularınızı uyandırmaya fırsat tanımadan kararlı ve cesaretli olmalısınız. İş hayatınızda ödüller alabileceğiniz, maddi manevi mükafatlarla kaybettiğiniz veya zayıflayan motivasyonunuzun yükseleceği enerjilerle karşı karşıyasınız. Hafta boyunca sözünüzü yükseltmek, aldığınız kararları uygulamak, orijinal fikirleri akıl süzgecinden geçirip meslek hayatınıza yansıtmak başarınızı arttıracak, kazanımlarınızı yükseltecektir. Fakat bu hafta çıkarcı olduğunu bildiğiniz insanların istek ve talepleriyle karşılaşmanız mümkün. Gökyüzü bu noktada dikkatli olmanız ve hayır demeyi bilmeniz adına uyarıyor sizleri. Sağlığınızla ilgili konularda ise bu hafta diyete başlayabilir, uzun zamandır ihmal ettiğiniz sportif aktivitelerle yeniden ilgilenmeye başlayıp daha tutarlı bir yaklaşım sergileyebilirsiniz. Öğrenci boğalar, sizler de azminizi, disiplininizi ortaya koymanız gereken bir haftadasınız. Bu hafta öğrenme güçlüklerini aşıp başarı çıtanızı yükseltmeniz mümkün. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinizden hiç beklemediğiniz sürpriz ve jestlerle karşı karşıya kalabilir. Geçmişte yaşadığınız olumsuzlukların izlerini yüreğinizden ve zihninizden tamamen silip mutlu olup mutlu etmeyi başarabilirsiniz. Güneş yükselen ya da ay burcu ikizler olanlar. Aralık ayı tutulma enerjileriyle başlıyor. Tutulma gününde yapılması gerekenler ve tutulmanın burcunuza etkileri detaylarıyla astrodeha nokta com'da. Gelelim bu haftaya. Bu hafta sizler için tam anlamıyla dönüşüm ve kendi kabuklarınızı kırma zamanı. Alışkanlıklarınız, unutmakta zorlandığınız olaylar, Pek çok şeye yaklaşımınızı geliştirip yenilenebileceğiniz enerjilerle karşı karşıyasınız. Hafta boyunca güvenilirliğinden, doğruluğundan emin olduğunuz insanların tavsiyelerini, uyarılarını dikkate almak, iş hayatınızda da önemli başarılar elde edip kazanımlarınızı yükseltmeniz açısından önem taşımakta. Bu hafta boyunca iyi bir dinleyici olmak, tepkilerinizi vermeden önce olanı biteni gözlemlemek son derece hayırlı sonuçlar almayı beraberinde getirecek sizlere. Fakat ortaklıkları olan ikizler hafta boyunca dikkati elden bırakmamalı, özellikle resmi işlerle ilgili konularda takipçi davranmalılar. Sağlığınızla ilgili konularda ise bu hafta diş sağlığınız ve bel bölgenizle ilgili hassasiyetleri dikkate almanız önem taşımakta. Özel yaşamınızda ise yıkılışlardan sonra yeni başlangıçlara hazırsınız. Atacak bir adımınız, cesaretiniz yoksa size cesaretle atılan adımı ortaya koyulan yüreği şimdi reddetmek yerine kabullenme zamanı. Küçük adımlar kalıcı beraberliklerin ve mutluluğun kapılarını aralayabilir sizlere. Güneş, yükselen ya da ay burcu yengeç olanlar, Aralık ayı enerjileri, yüzleşmeleri ve pek çok konuda yüksek bir farkındalığı beraberinde getirecek sizlere. dört Aralık'ta gerçekleşecek olan güneş tutulması ve burcunuza etkileri tüm detaylarıyla astrodeha nokta com'da sizlerle. Gelelim bu haftaya. Bu hafta her türlü riskten, riskli konuşmadan, sorumluluklarınızla ilgili konularda tereddütlerden uzak durmalı, sorumlulukları yerine getirirken daha bilinçli, daha disiplinli bir yol izlemeniz önem taşımakta. Aksi takdirde güvendiğiniz dağlara kar yağabilir, İşinizle ilgili konularda maskelerin düşmesiyle sizi kendi çıkar ve menfaatleri için zor durumda bırakan insanların sıkıntılarından payınıza düşeni beklenmedik bir şekilde alabilirsiniz. Kontrolü dikkati elden bırakmamalı, önemli kararlar, yeni başlangıçlarla ilgili ani ve aceleci kararlar ve yaklaşımlar içerisinde bulunmamalısınız. Hafta boyunca finansal konularda ise borç para alışverişleri veya başkalarının arasında arabuluculuk etmekten uzak durmanız faydanıza olacaktır. Sağlığınızla ilgili konularda ise gökyüzü hafta boyunca psikolojik hassasiyetin yüksek olacağı noktasında uyarırken sizleri strese bağlı fiziksel problemlerle de karşılaşmanız olası. Ruhunuzu da bedeninizi de dinlendirmeniz gerektiğini aklınızdan çıkarmadan hareket etmelisiniz.
Eğitim hayatı devam eden yengeçler, bu hafta kendinizi alt ederek üst seviyelere çıkabileceğiniz, korkularınızdan, takıntılarınızdan uzaklaşıp doğru kararları bildiklerinizi ortaya koyarak yansıtıp başarılı olacağınız enerjilerle karşı karşıyasınız. Özel yaşamınızda ise ektiklerinizi biçeceğiniz enerjilerle karşı karşıyasınız. Dilerim güzel şeyler ekip karşılığını sevgiyle alırsınız. Güneş yükselen ya da ay burcu aslan olanlar, Aralık ayı prangalarınızdan özgürleşeceğiniz, bilinçaltı korkularınızı dönüştürüp şifalandırabileceğiniz enerjilerle dolu. dört Aralık'ta gerçekleşecek olan güneş tutulması ve burcunuza etkileri tüm detaylarıyla astrodeha nokta com makaleler bölümümüzde. Bu hafta işinizle ilgili konularda yolunuza taş koymaya çalışanların imtihanına tanıklık edip yolunuzdaki taşları tek tek temizleyerek daha büyük başarılara imza atacağınız enerjilerle karşı karşıyasınız. Özellikle resmi işlerle ilgilenen aslanlar bu hafta üzerinizde oynanan oyunların bozguna uğramasıyla özgürlüğünüzü de hakkınız olanı da alabileceğiniz enerjilerle karşı karşıyasınız. Finansal konularda da rahatlamalar söz konusu. Fakat açgözlü arkadaşlara, işi düşünce arayan akrabalara hayır demeyi bilmek, finansal konularda dikkatli ve tedbirli davranmak faydanıza olacaktır. Sağlığınızla ilgili konularda ise gökyüzü psikolojik anlamda sağlık problemleriyle uğraşan aslanların şifa bulacağını müjdelerken fizik bedeninizle ilgili kilo probleminiz, yağlanma sorunlarınız varsa spor ve diyete başlamanız için uygun enerjilerle karşı karşıyasınız. Öğrenci aslanlar, sizler de arkadaşlarınızın etkisi altında kalarak tereddütler yaşarsanız kendi başarınızı gölgeleyip üzülebilirsiniz. Başkalarına değil, kendinize güvenmeniz gerektiğini unutmayın. Özel yaşamınızda ise tüm tereddütlerden, kuşkulardan, kaygılardan uzaklaşacağınız, kalbinizi kalbiyle bütünleştirdiğiniz insanla ilişkinizi daha güçlü hale getireceğiniz romantik, duygu dolu, tutkulu bir hafta sizleri karşılıyor. Sevmekten ve sevilmekten korkmamanın mükafatını aldığınız günlerdesiniz şimdi. Güneş yükselen ya da ay burcu Başak olanlar, Aralık ayı gökyüzü enerjileri temkinli olmanız gereken pek çok konuyu gündeminize getirecek. dört Aralık'ta gerçekleşecek güneş tutulması ve yapılacaklar tüm detaylarıyla astrodeha nokta com'da sizlerle.
Bu hafta işiniz ve sağlığınızla ilgili konularda hiçbir şeyi ayrıntılarıyla değerlendirmeden ertelememeniz önem taşımakta. Özellikle işle ilgili konularda yeni başlangıçlar, yeni anlaşmalar veya farklı alanlara girmek gibi düşünceleriniz varsa gökyüzü durup beklemeniz, şartları iyice gözlemledikten sonra harekete geçmeniz adına uyarıyor sizleri. Aksi takdirde yarı yolda kalabilir, beklenmedik yasal problemlerle, finansal güçlüklerle uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Kısacası risk almadan var olan şartları daha sakin ve yapıcı bir tutumla yönetmeye çalışmak haftanın enerjilerini doğru kullanmanızı beraberinde getirecek sizlere. Finansal konularda ise endişelerle değil, gerçekçi yaklaşımlarla ilerlemek faydanıza olacaktır. Sağlıkla ilgili konularda ise gökyüzü özellikle kronik sağlık problemleri olan veya hastalıkla ilgili kendine yakıştıramasa da sorunları olan başakların bu anlamda tedavilerini ihmal etmemeleri noktasında uyarıcı etkileri barındırmakta. Bugün geçiştirdiğiniz şeyler haftanın ilerleyen günlerinde günlük hayatınızda ciddi zorluklara sebebiyet verebilir. Dikkati elden bırakmayın. Öğrenci başaklar, sizler de başarısızlıktan şikayet etmek, başka şeylerin arkasına sığınmak yerine kendinizi geliştirmeyi seçtiğinizde şeytanın bacağını kıracak, eğitim hayatınızda hedeflerinize ulaşabileceksiniz. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinize yaklaşımınızdaki yapıcı tutum aynı şekilde karşılık bulacaktır. Dostlarla bir araya gelmek, sevgi dolu paylaşımlarda bulunmak, ilişkinizde birbirinize olan bağınızı yükseltmeniz açısından yardımcı olacak sizlere. Güneş yükselen ya da ay burcu terazi olanlar, Aralık ayı gökyüzü enerjileri pek çok konuda olgunlaşmanızı, farkındalık kazanmanızı, kabullenmekte zorlandığınız, baskıladığınız pek çok özelliğinizi yenileyebilmeyi getirecek sizlere. dört Aralık'ta gerçekleşecek olan güneş tutulması ve etkileri tüm detaylarıyla astrodeha nokta com'da. Bu hafta işinizle ilgili konularda olabildiğince yenilikçi yaklaşımlar içerisinde olmak, gereksiz alınganlıklardan, kaygılardan uzak durup girişimci davranıp işle ilgili noktalarda ben buradayım demek, aleyhinize gelişen pek çok şeyi lehe çevirebileceği gibi başarı çıtanızda katlanarak arttırabilir, akıllıca değerlendirin. Sağlığınızla ilgili konularda ise özellikle mide ve alt batınla ilgili hassasiyetlere bu hafta yapacağınız müdahaleler İyi bir hekimin tavsiyelerini uygulamak büyük sağlık problemlerinden koruyacaktır sizleri. Finansal konularda risk almaktan, başkalarına kefil olmak veya arabuluculuk etmektense hafta boyunca uzak durmalısınız. Özel yaşamınızla ilgili konularda ise gökyüzü köklü başlangıçlar yaşayacağınız enerjileri müjdelerken size geçmiş korkulardan uzaklaşmanın tam zamanı şimdi. Güneş yükselen ya da ay burcu akrep olanlar, Aralık ayı gökyüzü enerjileri Sırat Köprüsü'nden geçebilen akrepler için müjdeleyici enerjiler olarak güçlü etkileri barındırmakta. Aralık ayı burç yorumları dört Aralık'ta gerçekleşecek olan güneş tutulmasının etkileri tüm detaylarıyla astrodeha nokta com'da sizlerle. Bu hafta keskin kararlar almak, başkalarının yönlendirmeleriyle hareket etmek, faturası ağır sonuçlarla karşı karşıya bırakabilir sizleri. Dikkati, temkini elden bırakmamak önem taşıyor sizler için. İster iş hayatınızda, ister ikili ilişkilerinizde içinize sinmeyen hiçbir şeyi kabullenmemeli, başkalarının dolduruşuna gelip de altından kalkamayacağınız sözler söyleyip zor durumda olabileceğiniz her türlü riskten uzak tutmalısınız kendinizi. Sezgilerinizin sesine kulak vermeli, her şeyden önce hafta boyunca kalbinizin sesini duyarak hareket etmelisiniz. Aileyle ilgili konularda ise bir dargın bir barışık süregelen problemler bu hafta daha da büyüyebilir, kontrollü olmalı, taraf olmaktan uzak durup adaletli yaklaşımlarla fikriniz sorulursa beyan etmeye gayret etmelisiniz. Sağlığınızla ilgili konularda ise endişelere bağlı boyun ve bel bölgenizde hassasiyetler hafta boyunca zorlayabilir sizleri. Özel yaşamınızda ise tutku da aşk da varken kaybetmeden kıymet bildiğinizi yaklaşım ve söylemlerinizle ortaya koymalısınız. Pişmanlıklar ve keşkeler yaşamak istemiyorsanız eğer. Güneş yükselen ya da ay burcu olanlar, Aralık ayı enerjileriyle Güneş burcunuzda ilerlerken yenileneceğiniz, kendi enerjinizi temizleyebilmenin huzurunu yakalayacağınız etkiler söz konusu. dört Aralık'ta gerçekleşecek güneş tutulması bitiş ve başlangıçların habercisi sizler için. Aralık ayı burç yorumları ve dört Aralık'ta gerçekleşecek güneş tutulmasının burcunuza etkisi tüm detaylarıyla astrodeha nokta com'da sizlerle.
Bu hafta konuşmalarınıza, isteklerinize, söylemlerinize, aklınızdan geçenlere her zamankinden daha fazla titiz yaklaşımlar içerisinde bulunmanız önem taşımakta. Kaybetmeden, keşke demeden, pişman olmadan önce bunları yapmanız faydanıza olacaktır. İşinizle ilgili konularda yeni başlangıçlar içerisinde olmaktan, yeni tanıdığınız insanlarla ortak projelerde yer almaktan hafta boyunca uzak durmaya özen gösterin. Sağlığınızla ilgili konularda endişelerden uzaklaştığınızda şifa sizinle birlikte olmaya başlayacak. Öğrenci yaylar, sizler de kaybettiğiniz motivasyonu kazanacağınız, eğitim hayatınızda önemli başarılara imza atacağınız etkilerle karşı karşıyasınız. Özel yaşamınızda ise hep karşı taraftan bir şeyler beklemek, kendi kendinize üzülmek yerine bu hafta beklentilerinizi de isteklerinizi de açıkça ifade etmek, kalbinizi ortaya koyan cümlelerle sevdiğiniz insanla orta yolu bulmaya niyetli olduğunuzu fark ettirmek, ilişkiyle ilgili verdiğiniz pek çok zorlu sınavdan başarılı ve mutlu çıkmanızı sağlayabilir. Güneş yükselen ya da ay burcu oğlak olanlar, Aralık ayı diriliş anlamına geliyor sizler için. Ruhunuzun yok olduğunu, hissizleştiğini düşündüğünüz pek çok noktada uyanışa geçeceğiniz, yenilenerek dirileceğiniz enerjilerle karşı karşıyasınız. dört Aralık'ta gerçekleşecek güneş tutulması ve Aralık ayı detaylı burç yorumları astrodeha nokta com'da sizlerle. Gelelim bu haftaya. Bu hafta riskli sözlerden, size sözlü saldırılara bulunan insanlara karşı keskin cümleler kurmaktan uzak durup haklarınızı koruyarak hareket etmek, bu insanları yok sayarak ilerlemek, aleyhinize kurulan tuzakları bir bir bozmayı, başarılı ve maddi anlamda kazançlı çıkmayı beraberinde getirebilir sizlere. Akıllı hareket etmeli, İçgüdülerinize her zamankinden daha fazla kulak vererek ilerlemelisiniz. Sağlığınızla ilgili konularda ise kas ağrılarınızdan şikayetçiyseniz eğer, bu hafta bedeninizi esnek tutacak bir spora başlayarak rahatlamalar yaşayabilir, kronik sağlık problemlerinizle ilgili gelen güzel haberlerle sevinebilirsiniz. Sağlıkla ilgili konularda endişelenmek yerine çözüm üretmek faydalı sonuçları beraberinde getirecek sizlere. Öğrenci oğlaklar, sizler de bu hafta aile bireylerinizin etkisi altında kalıp tereddütler yaşamak yerine yapabileceklerinizi ortaya koyarak başarıyı beraberinde arkanıza alabilirsiniz. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinizin suçlamaları, baskın yaklaşımları, ilişkiyle ilgili konularda emeklerinizin boşa gittiği hissini uyandırabilir sizlerde. Bu çelişkiyle yaşamak yerine Endişenizi de, huzursuzluğunuzu da, beklentilerinizi de ifade etmek faydanıza olacaktır her ikiniz için de. Güneş yükselen ya da ay burcu kova olanlar, Aralık ayı gökyüzü enerjileri, büyük dönüşümleri, yeni başlangıçları, iş hayatınızda istikrarlı etkileri beraberinde getirecek sizlere. dört Aralık'ta gerçekleşecek güneş tutulması ve Aralık ayı burç yorumları tüm detaylarıyla astrodeha nokta com'da sizlerle. Bu hafta işinizle ilgili konularda başkalarından kaynaklı aksaklık ve problemleri üstlenmek veya başkalarının eksiklerini tamamlamak yerine tepkilerinizi bunlara sebebiyet veren insanlara vermek, güven tazelemenizi, işinizle ilgili konularda kaygıların çözümlenmesini ve tıkanıklıkların ilerleyişe geçmesini beraberinde getirecek sizlere. Fakat hafta boyunca tanıtımlara önem vermeli, işinizle ilgili konularda yanlış bir intiba bırakacak her türlü olasılık ve kişiyle ilgili tepkilerinizi vakit geçirmeden zamanında vermeye odaklanmayı seçmelisiniz. İşle ilgili finansal anlamda da rahatlamalar söz konusu. Fakat bu hafta alım satımlar, önemli faaliyetlerle ilgili resmi işlerden uzak durmanız faydanıza olacaktır. Sağlığınızla ilgili konularda ise olumlu haberler, psikolojik ve bedensel şifa sizden yana bu hafta. Öğrenci kovalar, sizler de yüksek motivasyonunuzla hedeflerinize ulaşabilmenin mutluluğunu deneyimleyebileceksiniz. Fakat özel yaşamınızda eş veya sevgilinizin bencilce yaklaşımları, uyarı ve tavsiyelerinize rağmen bildiğini okur tavırları tahammül sınırlarınızı zorlayabilir ve ciddi gerginlikler yaşayabilirsiniz. Dikkatli olun, gerginlikleri başlatan değil, yöneten taraf olup yapıcı yaklaşımlar içerisinde bulunmanız gerektiğini aklınızdan çıkarmadan hareket edin. Güneş yükselen ya da ay burcu balık olanlar, Aralık ayı gökyüzü enerjileri üzerinizde kurulan oyunları da tuzakları da alt ederek büyük bir başarıyla büyük sorunların üstesinden kalkabileceğiniz enerjileri getiriyor sizlere. Aralık ayı burç yorumları. dört Aralık'ta gerçekleşecek güneş tutulması ve burcunuza etkileri tüm detaylarıyla astrodeha nokta com'da sizlerle. Bu hafta sağduyulu hareket etmek, sabırlı yerinde tepkiler vermek, işinizle ilgili konularda kararlılığınızı, güvenilirliğinizi, itibarınızı güçlendirecek etkiler olarak yansıyacak hayatlarınıza. Kimsenin yönlendirmesine, sizi sağa sola çekmesine müsaade etmeden şimdi doğru bildiklerinizi hayatınıza yansıtma zamanı.
Sağlığınızla ilgili konularda ise olumlu etkilerle karşı karşıyasınız. Uzun zamandır mücadele ettiğiniz sağlık sorunlarınızla ilgili yeni tedavi yöntemleri sizleri şifaya kavuşturabilir. Öğrenci balıklar, sizler de bu hafta tereddütleri alt edip başkalarıyla değil kendinizle yarışabilmenin mükafatını başarılı olarak alacağınız enerjilerle karşı karşıyasınız. Finansal konularda ise yatırım planlarınızda aceleci olmadan beklemede kalmak, on dokuz Aralık'tan sonra yatırım planlarınızı uygulamak çok daha karlı sonuçları beraberinde getirebilir sizlere. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinizin sizden sakladığı bir takım şeyler ortaya çıkabilir. Anlamadan, dinlemeden tepki vermeli, vermemeli. Olanı biteni anladıktan sonra ne kadar kararlı olduğunuzu akıllı cümleler koyup ilişkiyle ilgili karşı tarafın sorumluluklarını yerine getirmesi için kullanmayı tercih etmelisiniz.